Amına ke, hadi bakayım. Ben bir YouTube linkimizi bulalım.
Cesaret miyiz peki?
Cesaret çekeceğim galiba ben kanka. Yine bok gibi şeyler geldi. Bir de müzik açarsak.
Abi de ilk 11 mi çıkmış peki?
Onu bilmiyorum kanka. Benim kanalım nerede amına ki?
Oy. Arkada dönsün bakalım.
Ha.
Tamam olalım. Beğenmedim de.
Çok eski lan o. Acayip eski. Ananı satayım. Abi step dans mı? Mücevherli eldiven mi? Her şeyden crit vurayım.
Ben step alırdım herhalde ya.
Alıyorum o zaman ya. Aldım amına.
Tamam.
Oo, kritik de seçtik. Ay ya. Aphelios yakıncı olmuş abi.
Aphelios'a yakışmaz ya, bence alırız.
Kapı kollarına bir atalım hemen. Geldim. Yedi onu. Ben de geliyorum. Aphelios'tayım. Koydum çocuğu. Bir de stun'ı vuralım. Hop. Orada değilim koçum. Amına ke.
Aynen öyle. Zınk tı zınk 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 zınk. Şu an arkada 3 video aynı anda dönüyor. Onu birini kapatalım hemen.
Yok abi. Vayne'le Lulu almak nasıl? Niye amına koyayım yani?
Cesaret kanka.
Ya sikeyim. Aptal hoşlar.
Öyle denk gelmiş kanka.
Bunlar kazansın tamam, onlar birinci olsun.
<laughs>
Abi mesela gidek mi?
Hadi bakalım.
Hop amına ki, hop amına ki.
Trundle gelmesin de sevmiyorum Trundle gelince. Trundle geldi ama.
Hayır. Aa, hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Oynayın uçlar, oynayın uçlar.
<laughs> Ne aldık peki?
A- Aa, ben altın alacağım galiba ya.
Zaten prizmatik aldık ya. Altındaki.
Bekleyin abi.
Bir karşımıza gelenden iki prizmatik var. Bir tekleyelim hemen onları.
Nerede de? Ben anlamıyorum abi. Bu cesaret de sürekli aynı şeyleri atıyor. Bak o adam da büyük ihtimalle cesaretten cin aldı.
Şey olabilir ya. Elbaşı pool açıyor olabilir mesela. Onun içinden random seçiyordur belki.
Aynen. Mesela hiç cesaretten şey falan gelmedi bana. Urgot, Master Yi.
Master Yi bana da hiç gelmiyor. Urgot geldi gibi sanki ya. Aman. Aman. Bunları yukarı alacaksan.
Tamam gel gel de vurayım amına koyayım.
Oo, canları full mü bundan?
E, abi gelmeye çalışıyorum.
Kanka bunda ne var? Niye habire bunu atıyor?
Dördü bekliyorum.
Nice.
Abi aşağı indim. Ananı. Arkadayım.
Ya lavuk.
Abi.
Yak. Acaba. Acaba.
Aa!
Flash'ta patlama şeyim var yok da.
Halledeceğiz be. Halledeceğiz be abi. Oo rizikocu geldi. Alayım mı rizikocu?
İsteyebilir misin ki? Sana almayabilir risko.
Değil mi? Gerçi rüzgarın hiddeti de geldi. O da iyi olabilir.
O zaman o.
Tamam abi. Hop. Aldık gibi ya bunları.
Abi ben 4 rol attım. Hayırlısı diyelim. Bunları alırız ya bence de.
<laughs> Ananı satayım. Tamam ben koşacağım ya, biraz koşalım. Sağa sola vuruş. Tamam. Şeyini aldım onun. Ulti atacak büyük ihtimalle. Önce ben atayım. Öldü. Adam öldü Müge Hanım.
Adam öldü mü canım? Adam öldü mü canım?
<laughs> Gel şuna basalım hemen ya.
Geldim.
Biraz problem oldu.
Of. Oo. Öldüm mü lan? Havada mı öldüm ben? Ananı satayım, havada ölmüşüm ben. Vay hoşlar. Sıkıntı mako be.
Aa,
Ah be abi.
Gergin uykulardan, kör gecelerden.
amına koyayım.
Havada ölmüşüz ya. Ben yukarıya bakıyordum ne zaman ineceğim diye de.
Havada ölmen çok saçma bence ama ya.
Harbi.
Tı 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 tı.
Neyse. Ha, itemimiz yok. Tek atacağız hepsine.
Halledeceğiz halledeceğiz.
Dövüşçüler birazdan dönecek.
Ananı sikeyim, ben çok yanlış bir şey yaptım.
Bu minik mi alsam da ikinci item?
Bence erken ama gerçi olabilir ya. Biliyor musun?
Hiç bilemedim var ya. Ebedi'yle başlıyorum o zaman ya. Ya da dur ya. Dominik çekeyim ben.
Ben biraz daha şey build yapacağım. Kırmızıya döndüğüm için salak gibi misklik atıp. Dur bakalım.
Olsun kanka. Kırmızı iyidir ya.
Tekliye tek build değil ya işte. Hydra aldım. Lifesteal yaparım.
Siktir git. Siktir git. Benim Dominik'im var. Yakalayaman ki beni. Oç. Aa! Amına
Aynen öyle.
Siktir git. Helal be.
Nice. Kaç kaç.
Acayip gerildim abi. Çok gergindim.
Kanka ilk 5 hiti hızlı alırsan sonra zaten alırız ya. İlk 5 hiti attıktan sonra sen makine gibi koşuyorsun. Şu altında iyi bir şey gelsin de.
Harbi be. E yeteneğine hız şu an mı geldi? Bitti mi yani? Yok. O kritik vuruş can çalma kazanır. Olabilir. E'yi geçtim. Bunu da geçtim.
Hepsi imparatorluğumuzun.
Ne oynuyoruz? Oo, sıkıntı abi. Bu piçler sıkıntı.
Hadi bakalım. Kelleleri hazırlayın.
Evet, bunlar harbi problematik ya.
Ama prizmatik başlamışlar.
Bence direkt go all in yapacağım ben.
Ananı sikeyim.
Evet.
Oğlum ne yaptı lan bu bana?
Kanka.
Canı oynayabilirsin abi. Vay piçin evladı Lulu.
Allah'ım ya.
Aşağıdaki canı aldı ha. Abi sikeceğim ama ya.
O yeni ulti açtı.
Aa!
Yani.
Bu ne oğlum?
Kanka. Ah. Lüla bile bir de şeye döndürüyor ya.
Bu çocuğu Lulu ya. W yeteneği 200 yetenek hızı gelmiş amına koyayım.
Ben Lülü balığı yiyeyim abi bundan sonra. Vallahi ayar alıyorum Lülülere.
Al işte.
Bana da fena gelmiyor şu an, biliyor musun? Ha, dur ya.
Ben Haşmet'i alacağım galiba ya.
Oluyor mu ona bilmiyorum ki hiç.
Haşmet'i alıp son iki iti aynı anda vuracağım kanka.
Ay.
İki katı vuruyor.
Sarar.
Deneyelim bakalım. Biz de Adro izledik zamanında.
<laughs>
Dördü bir biriktireyim gidip Caitlyn'e vuracağım ya. Ananı sikeyim.
Nice.
Aynen kardeşim. Aynen kardeşim.
Abi
Aynen kardeşim, çok iyisin. Malphite oynuyorum. Bu adam Malphite oynuyor abi. Orospu çocuğu. Ulti atabilirsin istersen ona.
yakalayamıyorum ki. Abi niye basamadım lan?
Hadi lan. Süpersin. Helal lan sana be.
Aldık. Let's go.
Nice abi. Nice nice nice.
Malphite oynayayım, ultiye basayım, Q'ya basayım.
Valla. Şu Vayne'lerin haline siktir olup gitmesi lazım ya. Normalde Vayne banlarım.
Aynen, aynen.
Niye banlamadım bilmiyorum.
Aynen. Aynen.
That's mevzuyu. Bana fena gelmiyor ya. Late'de güçlü oluruz biz bence.
Sen iyisin lan şu an.
Evet.
Q kaç saniye? Bir mi?
Evet. Şunu açamadım galiba. Hala. Sadece şey var. Hydra var. Gerçi ikisini ortak yapıyorsa oluyor. Tamam, aynen oluyormuş. Tı tı tı, tı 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 tı.
Hadi bakalım. Kardeşi kardeşe kırdırttılar lan.
<laughs> Okey. Sen aşağıdaki şeyi al lan. Ben yine de şuraya alayım.
Ay babanızı sikeyim sizin.
Komboya bak Allah. Köpekler.
Allah!
Oo.
Ay baba.
Ya bekliyor da ya. Ben tekim ya, bana yeter.
Yok abi yok. İğrenç bir ikili bunlar. Baksana adama orak falan gelmiş.
Onları alırız ya, ben
Aynen, aynen.
aptal gibi onun ultisine kafa attım. Kombo yedik.
Olsun abi. Isınma eli diyelim ya.
Aynen. Aynen.
Tabii tabii.
Alışma eli.
Sinerji kovalama. Şimdi bana hep
Eğittim gibi ya.
Elendi.
Biz kolay kolay kaldıramıyoruz zaten kendimizi.
Aynen. Ya öleceğiz ya alacağız abi.
Özel bir onur konuğumuz
Sağlık olsun diyelim.
Noxus'a dönüşüyle zafere giden yol açılacak.
Yine Malphite'lar. Alırız bunları.
Darling, I can't explain.
E ben Renata şeyi aldım. Renata W'su.
Okey. Yine aynı şekil Kate'e koy, ben de hemen hallederim.
Tamam abi.
Hazır olun.
Abi siktir git be. Aynen kardeşim be. Yine Malphite'lar. Alırız bunları. Aynen kardeşim be. Yok abi. Orospu çocuklarının istilası altındayız yani.
Ama bu sefer yapamam.
Yapabilecek hiçbir şey yok.
Ya Allah.
Orospu çocukları ya.
Senin ikisini niye yemedi ya? Bu sefer basic attın, canı gitmedi Kate'in. Niye öyle oldu?
Kanka magma kalkanı var adamda. <laughs> Vurmuşum yani. Engellenen şampiyon saldırılar 3. Zaten 2 tane ben vurdum. Vuramamışız yani piçi. Civa olabilir ya.
Hmm.
E abi Karayel'i rolledim. Karayel çıktı yine. Son rolümü Karayel'e kullandım.
O. <laughs>
<laughs> Ay amına koyayım ya. Runaan alacağım galiba. Runaan çektim.
Bana bak, ben biraz tanki bir şey de al da. Nektar.
Para yok ki.
Okey. Bunları alırız ya bence.
Ne de. Karşıcında da step dans var.
Ananı sikeyim.
Oo, harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Kanka bana tek attı amına koyayım. 3K vurdu lan son basic'te.
Ya bırak peşimi. Aynen amına. Bu ne oğlum ya? Niye biz vuramıyoruz? Herkes vuruyor. Uçtular.
Bunlar dev katil artisti. Nasıl prizmatiklerini bitirdi hele biz denk geldik amına koyayım. Anla ki diyelim, anla ki panki.
Allah. Vayne köpeğine baksana, Vayne köpeğine.
Gerek yok ya, vallahi gerek yok.
Ay harbi Lulu Vayne yan git dereceli de yap amına koyayım. Arenada
Gelen şeylere baksana. Dur ya, ruh bağı, reçelli ekmek, ilahi müdahale, lokomotif.
tek bir şey yok abi.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilkbaharında kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilkbaharında.